Diyor.
Evet, Berfin jüriden çıktım.
Aa, video çekiyorsun.
MT3 jürisi bitti. İlk Berfin çıktı.
Eteğimi çok beğendiler.
Eteği. Berfin eteği konuşuldu bugün.
Nereden aldığımı sordular. Dedim ki dolap.
Nereden aldın aşkım?
Dolap.
<laughs> Anlat bakalım.
Ya 200 satarım size.
Yok, çok az.
Çok az. Ne anlatayım?
Bu da Ekin. Bu dönemi anlat ama
Bu dönem rezalet bir dönemdi.
çok da şey anlatma dedik.
Rezillik üstüne rezillik yaşadık.
Evet, çok rezil.
Gerçekten kurtulduk ama.
Başardık da.
Başarmadık, kurtulduk.
Başardık.
Hayır.
Ha? Ekin de ne yap?
Ekin N, A, B, B.
N A B B B B. <laughs> Yetiştireceğiz.
Ekin yüzünü zoomla. Zoom at. Kahkülleri var artık.
Ah, bizim hepimizin kakülü var. Kaküllerini göster.
Yok ki.
Uzadı mı? O da kakül. Ekin gel. Bakın hepimizin kakülü var. We are bang girls.
Aa, kanka.
Bang.
Berra şu an sadece kendini çekiyor.
Ne çektim hiç bilmiyorum ama.
Ah, Ece girmiş, Ece'yi alalım.
Evet. Biraz sonra Ece ile buradayız. Bu da Ece'nin maketi.
Başka biriyle konuşuyordu. Geri döndü.
Bu da Ece.
Beni aradı, geri döndü. İlk defa adam beni aradı.
Allah Allah. Adama buradan bir şey söyle.
Ahını aldım, özür dilerim. Ay, ama gerekli bir ahtı o.
Niye? Evet. Seni çok uğraştırdı abi. Böyle bir şey olamaz ya.
Ya çok yamuk çek.
MT3 bitti.
Bitmedi daha. Maketime bak.
Girmedi daha.
Daha girmedim.
Evet, Naz'ın maketi.
Kalmış da olabilirim.
Hayır hayır, sen kalmadın. Arkadaşlar ince ince işlemiş her detayını görüyorsunuz.
Oha, çok güzel olmuş.
Görüyorsunuz. Sen gastronomi yapıyordun.
Evet.
Harika.
İnşallah
Ben Ece'ye bakmaya
İnanılmaz.
geçerim.
gidiyorum.
Tamam, geliyorum.
Ece'yi alıp geliyorum.
Çıkmış mı?
Bilmiyorum, içerideydi en son.
Tamam.
Ben de seni çekeyim.
Evet arkadaşlar.
Berra'nın kombinini.
Jüri kombinimiz.
Evet, Berra'nın bugün hakkında ne düşünüyorsun?
Ay yazıklar olsun. Allah'ım bugünleri görebileceğim hiç inanmıyordum. Yani lokma dağıtmam gerekiyor. Bu dönemi bitirdiğimiz için bence. Ha, geçersek tabii.
Evet.
Umarım bütün arkadaşlarım geçer.
Bir de şey olsun, bunun şimdi sonrası olsun. Bir sonrasında da seni bir çekelim.
Evet. Çağlar bite bırakmışlar sadece. Onu biliyorum. Hayırlısı.
Ama kombinin olay o yüzden.
Yani bu kombin bile yapmadım, anladın mı bu dönem? Öyle kötü bir dönemdi yani. Ve buz pateni yapacağım diye canımdan oluyordum ya kanka.
Öyle gerçek. Haklısın.
Öyle bir şey olamaz. Nasıl çok seviyorum.
<laughs> Ben de seni çok seviyorum. Kapatayım mı? Ne yapayım? Ne yapalım?
Şey, güllü kahvesi vardı bizim Ne?
Ekin'in kabuk tasarımları.
İğrenç, ben gülden nefret ederim.
Bitti canım. <laughs> Selam.
Görüntüsünden de kokusundan da Reçelini
Benim YouTube kanalım var. Belki koyarım.
Kanka. Hayır, iğrenç.
En iyisi güllü lokum.
Ben Gül'ün her şeyinden nefret ediyorum.
Niye?
Kanka berbat kokusu, tadı da berbat.
Gerçekten.
Ne?
Güllü bu kadar ırkçılık yapman çok
Kanka nefret ediyorum. İğrenç bir şey ya.
Diğer reçeller, vişne şey.
Gül reçeli ben de sevmem.
İnciri çok severim.
İncir çok güzel.
İncir çok güzel.
Size söylemiştim, ceviz reçeli dünyanın en iyi şeyi.
Ceviz reçeli çok iyi.
Olgunlaşmamış ceviz reçeli dünyanın en iyi şeyi.
Canım mandalina çekti gider bir kasa alır. Abi bayramda
Çok güzel oluyor.
10 gün boyunca her sabah kızarmış ekmek kaymak.
Evet, anlat. Ne yapıyorsun?
Ha, video çekiyorum.
Evet, MT3 jürisinden çıkan ikinci kişi Ece.
Çok çok taşak noktalardı. Yani sadece dalga geçtiler yanlışlarımı.
Makas nerede?
Diyor, bunun diyor şeyi nerede diyor. İşte ölçüsü nerede falan diyor. <laughs> Hocam yok. Diyor ki sen diyor ilk defa mı alıyorsun?
Ne?
Neyi ilk defa mı?
Yani şey, Öyle bir şey öyle demek istemedi de şey dedi yani.
Mimarlığı mı ilk defa aldın? BTG.
Daha önceki projelerde vaziyet planında bunu göstermiyor muydunuz dedi.
Neyi?
Girişi falan.
Vallahi göstermiyordum.
Gösteriyorduk kanka.
Ben hiçbirini de göstermedim şu ana kadar.
Neyse kombinini gösterelim. Wow, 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 wow. So hot girl. Bugün hepimiz olay giyinmişiz.
Zaten.
Ekin sen de göster hemen. Ekin. <laughs> Ekin kombini gösteremiyor. Olay. Üçünüz geçin yan yana. Bir A sınıf karnesi. <laughs> Ew. Okay. Ekin'in jüriye girin anları, giriş anları. Dım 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 dım.
Abi bunlar düşecek. Biraz Bu cümle ne demek?
Evet. Ne cümlesi? <laughs> Evet, ne dediler sana Ekin? Jüriden çıktı. Mimar çocuğu belli oluyor demişler.
Evet. Ben onaylıyorum, evet.
Peki inşaat mühendisi çocuğu belli oluyor.
Hayır.
Oha! Yağmur geldi. Kameralara yakalandım. Hepimiz
3, 2, 1.
No fucking AutoCAD. <laughs> Evet arkadaşlar, geçtim. Şükürler olsun, canımdan oluyordum ama başardım.
Geçtim dedi de aa.
Geçtim.
Zorla geçmiş gibi sanki amına koyayım.
Ama kanka ben çok kötüydüm ya.
Geçti dediğin ne?
Aa.
Kendi utan.
Arkadaşlar bu kızlar da A verecekler.
Utanması
Ben biliyorum.
Bakalım.
Neyse, gerçekten ölüm gibi bir dönemdi ama kurtulduk mu, başardık mı?
Kurtulduk.
Kurtulduk.
Başarmadık.
Başarmadık. Neyse, çok zordu. Allah bir daha kimseye MT3 yaşattı.
O sırada gel yollu olan MT4.
O ne projesi?
Neyse. Buz pisti yapacağım diye canımdan alıyordum.
Öğreneceğiz.
Hı?
Onda da yine büyük ölçekli bir şey yapıyorsun. Neyse buz pistini yapmayın arkadaşlar.
Ben bıktım ya.
Buz pisti yapmak çok zormuş.
Eğik kolonda yaptım.
Sen kendine çevir.
Amaç da yapmayın.
Neydi? Bir şey dizik.
Jeodezik.
Geodizik.
Dezik mi? Dazik mi?
Dazik.
Desik.
Ona
Jeodezik.
Ha.
evet tamam.
Dazik.
O
Dazikli.
YÖKTEZ'de o kadar fazla jeodezik vardı ki. Bir tane katlanmış
Hmm.
Nerede?
plak yoktu ya. YÖKTEZ.
O ne be? Yok tez diye bir şey mi var?
Tez bir şeyi değil ya.
Ekap mı? Ekap tarzı bir şey mi?
Tezlerin yayınlandığı bir şey.
Katlanmış plak nasıl olmaz abi ya? Yani yapılmaz.
Ha, hiçbir yerde yok var.
En güçlü döşeme örneği değil mi katlanmış plak?
Yok kanka.
Götten uydurma bir bilgi daha geldi.
Yo, TST'de öyleydi. Evet. TST'de döşemeler sıralamasında
TSS'den kalınca gelen pişmanlık.
umarım kalmamışızdır bu arada. Katlanmış plak en sağlamdı sanki.
Kanka o katlanmış plak, o katlanmış plak değil. Mesela o merdivene de katlanmış plak deniyor. Çelik katlanmış plak çatı döşeme.
Neyse ben döşeme anlamındaki katlanmış plaktan bahsediyorum. Neyse öyle işte. Bitti. Şükürler olsun. Kapanış. Şimdi içmeye gidiyoruz.
Lıkır lıkır.
Ve Berfin'e doğum günü kutlayacağım.
Nine.
Evet.
Bana sakın pasta almayın ha. Aldınız zaten.
Yok kanka almayın. <laughs> Tamam.
<laughs>
Öptüm.
Kilo alıyorum sonra.
Ah, iki çatal alıyorsun. Onu mu kilo alacaksın?
Tabii canım. Ne sandın?
Pastanın hepsini Aysima'lara...
Benim vücudum öyle.
Pastanın yarısını Aysima'lara verdim o gün. <laughs> Sen yemedin.
Tamam. Evet.
Biz kilo alalım diye yapıyor. <laughs>
<laughs> Al bakalım. Kapatıyorum. Kapat. Elini koy.
Kapattım. Anlat.
Ha, video mu? Okey.
Mimarlıkla ilgili bir şey, düşüncelerini alalım.
Şimdi mimarlık bölümünün ben yakılması gerektiğini düşünüyorum.
Sen ne düşünüyorsun Ekin? Zaten.
Yakılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Peki bizim okulu kundaklar mısın?
Şimdi bu bir kayıt olduğu için kesinlikle kundaklamam. Ve kayıt altına alındığım için kesinlikle kundaklamam.
Evet.
Sayın savcım, pardon. Sayın savcım aradı.
Sen avukatlık okumuyorsun.
Avukatlık okumuyorum.
Avukatlık
Aynen. Avukatlık zaten okunmuyor galiba. Hukuk okunuyor sonra
Hukuk avukat ol ya da savcı ya da hakim olursun.
ya da savcı.
Devşiriyorsun gerçekten.
Eğer AKP'liyseniz hepsini şey olmadan da alabilirsiniz.
Evet. Doğru, doğru.
Ben şunu söylemek istiyorum. Mimarlık bölümünün zorluğu insani bir zorluk değil ve insan hakları bildirgesine aykırı olduğunu.
Evet. Dışında. Yani Çin işkencesi diyebilir miyiz?
Çin işkencesi diyemeyiz, herhangi bir işkence çünkü ırkçı da değilim. Bu konuya şöyle yerden vardım. Ece'nin halini gösterir misin?
Ece yorgun, bitkin, bitkin ol biraz.
Çünkü neden?
Bak.
<laughs> Öylece.
Bakın.
Yine iki gözünü kırptın ya.
Bakın göz kırpamıyor.
O kadar bitkin. O kadar bitkin.
Mimarlık bölümünün insanlara yaptığı şey budur.
Evet.
Bakın sen de göz kırp.
Olmuyor.
Olmuyor. Olmuyor. Bakın mesela Berra.
Aa.
Göz kırp.
Sen göz kırp.
Aa, Derin göz kırptı.
Bak.
Tek göz mü?
Evet.
Bak kırpabiliyor.
Evet.
Çünkü neden?
Kırpabiliyor.
Çünkü neden?
Mimarlık.
Evet. Bakın mesela.
Sen de okuyabiliyorsun. Ama biraz kırpamadın çünkü bir günlük mimarlık.
Evet. Bir gün bir hafta yapmam gerekti ve yapamadım.
Evet. Evet.
Yani yaptım.
Evet. Güzel yaptın, güzel yaptın.
Evet.
Ben arkandayım.
Şimdi şöyle kundaklama noktasına gelirsek kesinlikle olumlu bakmıyorum ama bazı insanların
Bu kişi oluyor. Ben oluyorum. Bunlar oluyor.
kundaklaması gerektiğini düşünüyorum.
Biz kundaklayalım mı? Evet.
Ben azmettirici olarak eğer tutuklanacaksam
Hayır. Ayıldı mı peki sonra?
Benim telefonum
Tamam kapat ya.
evet.
İnsanlar video altındayken doğal olamaz.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Gözlerini kır.
Berra.
Yok, Ekin'in hayır, kaşlarını kaldır.
Evet tamam yeter.
çalmıyorlar.
Evet.
Berra.
Kulaklarını da oynat.
Dur.
Kulaklarınızı oynatabiliyor musunuz?
Hayır, ha.
Hayır.
Ne?
Yapamıyorum. Kapat dediğim anda kapatırsan çok sevinirim.
Tamam, kapat.
Kapat.
Evet arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Ekin geçtiği için maketini atıyor şu an. Fırlat kanka. Tepin şimdi de üstünde.
Lanet olası mimarlık.
Evet, mimarlığın ne diyorsun yani?
Çekin.
Ay araba üstünden geçsin falan hani.
Yok oldu.
Yok olsun bu maket. Bir şey de olmuyor. Evet, hiç dağılmadı ya. Hiç parçalanmadı bile.
Yok ya, ben bunu denemiştim, çok kötü bacağımı kırıyordum.
Ya abi yolda
Sana nereye atacağım?
Ben kırayım istiyorsanız öyle atayım.
Şu köşede çok.
Oo, derin kırabilirim dedi. Oh my god.
Sıkılacaksa.
Yok yok derin çok valla öyle gözüktüğüne bak.
Direkt mi? Yanına koyalım o zaman çöp.
Neler söylemek istiyorsun galiba sen kameralara?
Maketim gidiyor.
Ne düşünüyorsun?
Bitti, dönem bitti, lanet olası mimarlık.
Allah belasını versin. Ben de ön koltuğa geçiyorum.
Evet. <laughs> Kaptı ya of. Ben bagaja oturabilir miyim kanka? Bagaja yatarım.
Kanka bagaja niye oturuyorsun ya?
Ne bileyim, yatarım diye.
Kanka.
<laughs> Şaka yaptım ya.
Bagaja mı?
Evet, biz de Ekinlere gidiyoruz. We are so back. Sangria.
<laughs>
Kanka ya çok tatlısın, yerim seni.
Şimdi de koltuğu düzelteceğiz.
Araba koltuğu. Geçtik.
Berra beni de çek. Merhaba.
Selam arkadaşlar, Hüseyin ön koltuğu kaptı ya.
Ön koltuğa geçtim evet.
Of. Maalesef ki.
Almam lazım.
Aa, mamak değil burası, kendine gel ya.
Öncelikle mamak değil ama ben ait olduğum yerdeyim.
Ya tamam. Kabul.
Ait oldun ya araba.
Hayır, Ekin'in yanı.
Ekin'in yanı.
Evet. Hayır, Ekin'in yanı benim aslında. Abo. <laughs> Abo.
Abo.
Tamam, kapatıyorum artık.
Oh my fucking god.
Biz ne yapıyoruz?
Sushi ve noodle.
Oley.
Ve sangria.
<laughs> Ekin'imin elinden. Ya.
Asya mutfağı.
Ya. Evet,
Temalı.
Bence şu an çok iyi.
bugün biraz mimarlık yapalım. <laughs> Hayır.
Hayır
Geri kalanı şu an.
Hayır yani mimarlık dediğim şarap ve sushi.
kardeşim, hayır. Aa.
Anlarsın ya. Değil mi Hüseyin? Anlarsın ya.
Neyi?
Feel like.
Şarap ve sushi mi?
Mimarlık ya. Bu çocuk da Mimar Sinan resim.
Mimar Sinanlıyım, yani en mimar benim.
Aynen öyle. Yani en şarap ve sushi de sensin o zaman.
Bakın, sushi benim. Ve
Süper oldu. Süper.
şarap da benim. Mezzek.
Mezdeke diye bir şey var.
Abla, abla şu an yap.
Mezdeke.
Hemen hızlıca yapıp pirinç sıcakken ısınır ya.
Burada da sangriyamız var arkadaşlar.
Ama olmuyor.
Aa, burada değilmiş. <laughs> Burada sangriyamız var diye bunu açtım kanka.
Kanka.
Sangriyamız dolaptaymış. Yapacak bir şey yok.
Baby, me when I
Öyle. Başka da bir şey yapmıyoruz.
Kapat.
Do you think we can be better? Do you think we can be better? Do you think we can be better? No, I don't think so. Do you think we can?